Herkese yeniden merhaba. Güncel Türkçe'ye tekrar hoş geldin. Ben Feyza. Bugünkü dersimizde Türkçe Yeterlik Sınavı yazma bölümünden bahsedeceğiz. Benden özel ders almak istiyorsan yorumlardan bana ulaşabilirsin. iTalki uygulamasından özel ders veriyorum. İstersen seninle derslere başlayabiliriz. Görüşmek üzere. Bugünkü dersimizde Türkçe Yeterlik Sınavı yazma 1 bölümüne bakacağız. Yani güdümlü yazma metinlerinde size biraz yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak hemen başlayalım. Evet, şimdi bakalım. Dilekçe ile ilgili talep dilekçesi ve şikayet dilekçesi örneğine bakacağız. E-postaya geçtiğimizde arkadaşa e-posta, resmi e-posta, iş e-postası, proje ile ilgili e-posta, resmi e-posta ve iş e-postası hemen hemen aynı. Tek bir örneğe bakacağız. Diğerlerine tabii ki bakacağız. Bir diğeri mektup. Arkadaşa mektup, yani samimi mektup nasıl yazabiliriz? Resmi mektup nasıl yazabiliriz? Buna bakacağız. Bir diğeri ise blog yazısı. Evet, çok önemli. Geçen senelerde sınavda çıkan sorulardan birisi. Bir diğeri burs başvurusu. Aslında bu burs başvurusunu e-posta olarak yollayacağız. Yazacağız yani, öyle söyleyeyim. Buna da birazdan bakacağız. Bir diğeri de özgeçmiş metni. Hadi hazırsanız şimdi başlayalım. İlk olarak dilekçe örneklerine bakarak dersimize başlıyoruz. Konumuz talep dilekçesi. Hemen sorumuza bakıyoruz. Bir üniversite öğrencisisiniz ve kampüsünüzde bulunan kütüphanenin çalışma saatlerinin yetersiz olduğunu fark ettiniz. Özellikle sınav dönemlerinde kütüphane saatlerinin öğrencilerin ders çalışma ihtiyaçlarını karşılamadığını düşünüyorsunuz. Kütüphane saatlerinin uzatılması konusunda bir talepte bulunmak için üniversite yönetimine resmi bir dilekçe yazınız. Evet, burada bizden bir dilekçe yazmamızı istiyorlar. Aslında bakın, koyu renkte yazılmış kısımda asıl bizden ne yazmamız istediğini söylüyor. Soruda ne soruyorsa buna cevap vereceğiz. Kütüphanenin şu anki çalışma saatleri. Bu saatlerin öğrencilerin ihtiyaçlarını neden karşılamadığı, çözüm önerileriniz ve bu önerinin neden faydalı olacağı. Evet, bir talep dilekçesi yazılacak, 125 kelimeden oluşacak, 20 dakika vaktimiz var. Hemen metnimize bir bakalım. İlk olarak sayfa düzenine bakacağız. Çünkü tek tek dilekçeyi okumayacağım şimdi. Burada ana hatlarıyla sayfa düzenimize bakıyoruz. İlk olarak Sağ köşede tarih var. Daha sonra hangi kuruma yazacaksak gördüğünüz gibi bir başlık yazar gibi onu yazıyoruz. Daha sonra hitap etmemiz lazım. Sayın yetkili ya da yetkilinin ismi soy ismi. Ama burada sayın dememiz gerekiyor çünkü resmi bir yazı yazıyoruz. Aynı kompozisyondaki gibi giriş, gelişme ve sonuç bölümünden oluşacak. Ama devamında ne yapıyoruz? Gerekli düzenlemenin yapılmasını saygılarımla arz ederim. Daha sonra ismimizi ve soy ismimizi saygılarımla diyerek yazıyoruz. Sağ köşeye yazarsak daha iyi olur. Dilekçe yazarken kendimiz hakkında bazı bilgiler de veriyoruz. Öğrenci numaramız olabilir, fakültemiz, bölümümüz bu yazdığımız dilekçeyle alakalı. Zaten size belirtir ne yazmanız gerektiğini. Bazı dilekçelerde iletişim bilgilerinizi yazın der. Bazılarında demez. Buna da dikkat edin ama yazarsanız bu tarz iyi olur. Şikayet dilekçesiyle devam ediyoruz. İlk olarak sorumuza bir bakalım. Bir öğrenci olarak kampüsünüzdeki spor salonunun temizlik ve bakım koşullarının yetersiz olduğunu düşünüyorsunuz. Spor salonunun hijyen açısından eksiklikler taşıdığını ve makinelerin düzenli olarak bakımdan geçirilmediğini belirterek üniversite yönetimine bir şikayet dilekçesi yazmamızı isteyen bir soru. Bu soruda hangi unsurlara yer vermemizi istiyor bir de ona bakalım. Temizlik ve bakım eksiklikleri, bu durumun öğrenciler üzerindeki olumsuz etkileri, çözüm önerileriniz ve bu önerilerinin neden faydalı olacağından da bahsetmeniz gerekiyor. Tabii ki 125 kelimeden oluşan bir dilekçe yazacağız. Şimdi dilekçemize bir bakalım. Evet, yine üniversite rektörlüğüne yazdığımız bir dilekçe. Tarihimizi sağ köşeye attık. İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü'ne yazdık. Daha sonra sayın yetkili diyerek başlıyoruz. Giriş, gelişme ve sonuçta bizden istenen şeyleri yazmalıyız. Daha sonrasında saygılarımla Ayşe Demir, öğrenci bilgilerimizi de bu kısımda alta ekliyoruz. Evet, şimdi e-posta örnekleriyle devam edelim. İlk olarak arkadaşa e-postaya bakacağız. Sorumuza bir bakalım. Arkadaşınız yurt dışında eğitim almak için bir üniversiteye burs başvurusu yaptığınızı duydu ve size bir e-posta gönderdi. Bu e-postasında burs başvurunuzun detaylarını merak ettiğini, başvuru sürecinde hangi belgeleri hazırladığınızı ve bu süreçte yaşadığınız zorlukları sordu. Ayrıca yurt dışında eğitim almayı neden istediğinizi ve gelecekteki planlarınızı öğrenmek istediğinizi belirtti.
Arkadaşınıza onun sorularına yanıt veren 125 kelimelik bir e-posta yazınız. Evet, yine e-postada şu noktalara değinin diyor. Yukarıda da bahsettik. Ekstra bu kısımları da tabii ki sınavda soruyu okurken dikkatli bir şekilde okuyun. Çünkü bu sorulara cevap vermeniz gerekiyor. Yine de şöyle bir bakalım. Burs başvurusu için hazırladığınız belgeler, başvuru sürecinde yaşadığınız zorluklar, yurt dışında eğitim almayı neden istediğiniz, gelecekteki hedefleriniz. Evet, arkadaşa e-posta dedik. İlk olarak konumuzu yazıyoruz. Konu burs başvurum hakkında. Daha sonra hitap etmemiz gerekiyor. Sevgili Elif. Burada samimi bir e-posta yazdığımız için, arkadaşımıza cevap verdiğimiz için sevgili diyerek başladık. Daha sonra giriş, gelişme ve sonuç bölümünü tamamlıyoruz. En son olarak yakında görüşmek üzere sevgilerle Ayça ismini yazarak bitiriyor. Bu düzen önemli. E-postada tarih atmamıza gerek yok. Bize sorulan soruları cevaplıyoruz. Ekstra konu kısmını ekleyebilirsiniz. Tabii ki hitap etmek de çok önemli sevgili Elif. Arkadaşımız olduğu için sevgili diyebiliyoruz. Bir diğer konumuza geçiyoruz. Resmi e-posta. Şimdi sorumuza bir bakalım. Bir üniversite tarafından yurt dışında düzenlenecek bir seminer programına başvuruda bulunmak istiyorsunuz. Programla ilgili detayları öğrenmek ve başvuru süreci hakkında bilgi almak için program koordinatörüne bir e-posta yazmanız gerekiyor. Evet, bizden resmi bir e-posta yazmamızı istiyor. E-postanın içinde neler olacakmış? Eğitim bilgileriniz, seminer programına neden katılmak istediğiniz, başvuru süreci ve gerekli belgeler hakkında bilgi talebiniz. Evet, konuyla ilgili 125 kelimeden oluşan bir e-posta yazacağız. Şimdi sayfa düzenimize bir bakalım. İlk olarak konuyu yazdık. Yurt dışı seminer programı hakkında bilgi talebi. Daha sonra hitap ederek başlıyoruz. Sayın Ahmet Yılmaz. Daha sonra giriş, gelişme ve sonuçta bizden istenilen bilgileri ekleyerek metnimizi tamamlıyoruz. Burada metinleri detaylı bir şekilde okumayacağım. Zaten bizden istenilen şeyleri söyledi. Sadece sayfa düzenini görmenizi, bir resmi e-postayı nasıl yazacağınızı göstermek istiyorum. Önemli detaylardan bahsetmek istiyorum. Giriş, gelişme ve sonucu tamamladıktan sonra göstereceğiniz ilgi ve yardımlarınız için şimdiden teşekkür ederim. Saygılarımla Can Deniz diyerek isim ve soy isim yazarak metnimizi tamamlıyoruz. Evet, bir diğer konumuza devam ediyoruz. Proje ile ilgili e-posta. Son senelerde sınavda karşımıza çıkan konulardan birisi. İlk olarak soruya bir bakalım. Bir sanat projesi yürütüyorsunuz ve bu proje için bir sanat galerisiyle işbirliği yapmak istiyorsunuz. E-postanızda şu unsurlara yer veriniz.
Projenizin konusu ve hedefleri. Sanat galerisinin neden önemli olduğu, talep ettiğiniz destek ya da işbirliği, iletişim bilgileriniz. Konuyla ilgili en az 125 kelimeden oluşan bir e-posta yazınız. Şimdi proje ile ilgili yazdığımız e-postayı size gösteriyorum. İlk olarak konu, sanat projesi için işbirliği talebi dedik. Daha sonra giriş bölümünden önce tabii ki hitap etmemiz gerekiyor. Resmi bir e-posta yazıyoruz. Proje ile ilgili yazılan e-postalar resmi e-postalardır. Arkadaşımıza yazmıyoruz yani. Sayın Ahmet Uçar diyerek başlayabilirsiniz. Giriş, gelişme ve sonuçta bizden istenilen bilgileri mutlaka yazmalıyız. Son olarak destek için şimdiden teşekkür ederim. Çünkü bir projeye destek olmalarını istiyoruz. Bir işbirliği talebinde bulunuyoruz. Bu yüzden son kısımda teşekkür edebiliriz. Saygılarımla isim, soy isim ve hangi işi yapıyorsak, hangi pozisyondaysak bunu da bu kısımda yazabiliriz. Şimdi mektup örnekleriyle dersimize devam edelim. Konumuz arkadaşa mektup. Çocukluk arkadaşınıza yazacağınız bir mektupta ortak anılarınızdan bahsedin. Son zamanlarda neler yaptığınızı anlatın. Yakında görüşmeyi teklif edin. Konuyla ilgili en az 125 kelimeden oluşan bir mektup yazınız. Evet, şimdi arkadaşımıza yazdığımız mektup örneğimize bakalım. Sağ üst köşede tarihi yazdık. İlk olarak hitap etmemiz gerekiyor. Arkadaşımıza hitap edeceğimiz için sevgili diyerek başlayabiliriz. Samimi bir mektup yazabiliriz. Onun nasıl olduğunu, anılarımızdan bahsedeceğimiz bir mektup yazıyoruz. Son kısımda en kısa zamanda görüşmek üzere sevgilerle Deniz diyerek mektubumuzu bitiriyoruz. Bir diğer konumuza devam ediyoruz. Konumuz resmi mektup. Yani iş mektubu yazacağız bu kısımda. Bir şirkette yönetici pozisyonunda çalışıyorsunuz. Şirketinizin yeni açılacak şubesine çalışacak bir ekip kurmayı planlıyorsunuz. Bu ekip için başvurular aldıktan sonra uygun bulduğunuz adaylara iş teklifini iletmek amacıyla bir resmi mektup yazınız. Evet, bizden bir resmi bir mektup yazmamızı istiyor. Tabii ki 125 kelimeden oluşan bir mektup yazacağız. Şimdi resmi mektup ya da iş mektubu örneğimize bir bakalım. Burada şirket ismini yazdık. Hangi birime yolluyorsak insan kaynakları departmanı dedik. Bir adres yazdık ve tarih yazdık. Daha sonrasında resmi bir mektup yazdığımızı unutmuyoruz. Hitap edeceğimiz kısımdayız. Sayın, saygıdeğer gibi hitap sözlerini, kelimelerini kullanabilirsiniz. Giriş, gelişme ve sonuç bölümünü tamamladıktan sonra ilginiz için teşekkür eder. İşbirliğinizi yapmayı sabırsızlıkla bekleriz. Saygılarımla isim, soy isim ve hangi birimde çalışıyorsak burada bunu da yazabiliriz. Şirketin ismi, telefon ve bazı bilgileri bu kısımda eklememiz gerekiyor. Çünkü bu bir iş mektubu.
İş mektubu ile ilgili size söyleyeceğim şeyler bu kadar. Evet, konumuz blog yazısı. Şimdi sorumuza bakalım. Yurt dışı seyahatlerinde karşılaşılan zorluklar hakkında bir blog yazısı yazınız. Evet, yazımızda bazı şeyler belirtmemizi istiyor. Seyahat öncesi hazırlıklarının önemini, dil bariyerleri ve kültürel farklılıkların etkilerini, bu zorlukların üstesinden nasıl gelebilebileceğini detaylı bir şekilde açıklayın. Yani bizden yine 125 kelimeden oluşan bir metin yazmamızı istiyorlar. Yani blog yazısı yazmamızı istiyorlar. Şimdi blog yazısına bakıyoruz. Kompozisyona çok benziyor. Başlık yazmamız gerekiyor. Öncelikle bunu belirteyim. Başlık kesinlikle yazılması gerekiyor. Giriş, gelişme ve sonuç bölümü de var. Ama burada son kısımda bazı eklememiz gereken şeyler var. Yurt dışı seyahatleri hakkında sizin deneyimleriniz neler? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Çünkü bir blog yazısı yazıyoruz. Blog yazısında insanlar o yazıları okurlar, bilgi edinirler, eleştirileri okurlar ya da tavsiyeleri okurlar, memnuniyetleri okurlar ve yorumlar yaparlar. Bu yüzden bu kısma, son kısmına bunu da ekleyebilirsiniz. Tabii ki blog yazınızda size sorulan sorulara cevap vermek zorundasınız. Son olarak blog yazısında başlık, giriş, gelişme ve sonuç bölümü yine olacak. En son kısımda dediğim gibi yorumlarda paylaşmayı unutmayın gibi cümleler eklenebilir. Son konumuza geçiyoruz. Son konumuz burs başvurusu. Evet, konumuz burs başvurusu. Sorumuza bir bakalım. Bir sivil toplum kuruluşunun sağladığı yurt dışında eğitim bursuna başvurmak istiyorsunuz. E-postanızda kendi akademik ve kişisel geçmişinizi, neden bu bursa başvurmak istediğinizi, başvurucu sürecine dair bilgi talebinizi belirtin. Evet, bu kısımda bizden istedikleri şey aslında bir e-posta yazmamız. Bu soruda en azından böyle. Konuyla ilgili 125 kelimeden oluşan bir e-posta yazacağız ama bu e-postada burs başvurusu yapacağız. Hemen örnek metnimize bakalım. İlk olarak konumuzu yazdık. Hitap edeceğiz. Resmi bir e-posta yazıyoruz. Unutmayalım. Kişisel ve eğitim hayatımızla ilgili burada metinde bilgiler vermemiz gerekiyor. Son olarak işte giriş, gelişme ve sonuçta bunları anlattıktan sonra saygılarımla isim, soyisim yazarak bitiriyoruz. E-postada tarih yazmıyoruz. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bu metinleri çok hızlı bir şekilde gösterip anlatmak istedim. Umarım sınavda hepiniz başarılı olursunuz. Bugünkü dersimizde Türkçe Yeterlik Sınavı yazma bölümüyle ilgili birlikte pratik yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kal.